Program hakkında ne düşünüyorsunuz?
Program hakkında e, ilk defa katılıyorum e, ve çok güzel, e, faydalı buluyorum. Yani en azından Türk toplumunun, Türk iş adamlarının bir araya gelmesi, tüm iş adamlarının e, bir arada olması ve birbirini tanıması açısından da çok faydalı buluyorum.
Burada tabii böyle bir atmosferi yaşamak güzel. Yani hep Türk arkadaşlar beraber, iş adamları.
Burada Türk iş adamlarının yani bir arada buluşması, işte herkesin e, kendi aralarında tanışmasına büyük bir ortam sağlıyor. Yani bu önemli. Yani siz bir ürününüzü pazarlamak istiyorsunuz, bir lojistik firması lazım. Yani burada işte o firmayı bulup e, bir Türk insanıyla diyalogda kurmanız çok bayağı önemli bizim için.
Çok başarılı ve e, çok kaliteli bir program olacağına inanıyoruz. E, Ayhan Başkanımızın ve ekibinin gerçekten çok güzel bir şey ortaya çıkardığını görüyoruz. Umarım hem Türk komünitesi için hem de burada bulunan iş adamları için, bizim gibi gençler için de güzel bir program olur. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Bence gayet güzel. Yani insanların bir araya gelip bilgilerini paylaşması, birbirlerini tanıması. Özellikle New York'ta.
De yararlı bir program olacak. E, bu programı düzenleyen bütün ASKON e, Amerika ve ASKON Türkiye gruplarına e, sonsuz teşekkür ediyoruz. Çünkü e, bu çok önemli bir olay. Amerika'da bu kadar Türk iş adamını bir araya getirmek, e, neticede yani yapılması gereken bu. Türk iş adamlarının buraya yatırım yapması, buradakilerin oraya yatırım yapması, bir birliktelik çalışması yapılması, e, ne bileyim bir e, momentum oluşturuluyor burada gördüğüm kadarıyla. Çok çok memnunum. Yani çok güzel. E, bunun bir parçası olmak, buraya gelmek bugün e, benim için çok güzel bir